Elma mı verelim? Portakal. Portakal.
2 kilo açılmamış duruyor. Portakal olsun ama.
TikTok, TikTok. TikTok var mı senin? He?
Arasından değil mi?
Arasından tabii efendim. Buyurun. 50, 85.
Arkadaşlar ayda bir kere de olsa bu kaşık çatalları karbonat, sirke ve sıcak suyla şöyle bir gece bekleteceğiz. Sonra bulaşık makinesinde tekrar yıkayacağız. Artı lavabolarınızda giderleriniz tıkalıysa, kokuyorsa şöyle biraz tam açmamışım. Pardon. Açalım hemen. Şöyle bir üstüne de sirkeyi atın. Hangi sirke olduğu önemli değil. Şöyle kabarsın. 5 dakika üstünü kapatalım. Bu şekilde. 5 dakika sonra tekrar su dökeceğiz. Kaynar su ya da normal su. Herkese hayırlı akşamlar. <laughs> Arkadaşlar bugün cuma diyorum. Şöyle kapatalım. Çarşamba pazarında damla suyu biraz sessiz bir çekimle başlattım video. Akşam videomda dediğim gibi kaşık çatallarımı ben şöyle mutfağımı şurayı bir düzenledim, temizledim, sildim. Yine bu şekilde burayı da kepçeleri falan. Ayda bir kere de olsa bu şekilde beyazlatmak için uğraşıyorum, çaba veriyorum. Bugün çarşambada ayrıyetten bir çekim yapamadım. Okul tatili olduğu için Damla Su da benim yanımdaydı. Maalesef yanımda gezerken hem telefon çekimi hem de Yani Damla Su hem alışveriş üçü bir arada olmuyor maalesef. Ama az da olsa size Damla Su'yu çekmeye çalıştım. Bugün hava o kadar güzeldi ki anlatamam size. Az önce biz bir markete gittik. Hayır hayır elleme. Hayır hayır hayır. Kaşık çatalı koydum, leğeni elliyor. <laughs> Hava o kadar güzeldi ki evde eksikler vardı. Eksikler dediğim karbonat yoktu, sirke yoktu. Akşamdan ben bu kaşık çatalları koydum leğene. Öyle planlıyordum yani yapmayı. Ondan sonra yürüyüş şeklinde gidelim istedik. Hemen market zaten yakın, BİM'e kadar gittik. Bir 10 dakika. Hava da o kadar güzel ki. Yürüye yürüye gittik. Yani bizim burada 15-18 derece oldum artık. Akşamları yürüyüşte yapılabilir. En çok Damla Su'nun sevdiği şekilde. Bugün ne yaptık? Menüyü de söylemedim ben size. Balık pişirdim. Hamsi balığı, mercimek çorbası, salata, brokoli. O şekilde günü de geçiştirdik. Bir de Arap sabunu aldım. Bunu da bugün gündüz makine tuttum her yere. Sadece silmesi kaldı. Ben silme ile makine tutmayı aynı anda yapmıyorum. Yani mesela sabah makine tuttuysam akşam da silme yapıyorum. O şekilde. Ondan sonra da her şey elliyor burada. <laughs> Arap sabunuyla silmeyi planlıyorum. Çamaşır attım bu arada. Hep rutin, her şey rutin olduğu için arka arkaya sizi sıkmak istemiyorum aynı rutinlerle. Elimden geldiğince farklı bir içerik sunmaya çalışsam da maalesef hayır, hayır, hayır. Çok fenasın Damla Su sen ya. Hadi git, baban ne yapıyor bakalım. Baban ne yapıyor balkonda? Farklı içerik sunmaya çalışsam da yani evimizden ibaret her şey, hayatımız. Bir de reklam değildir. Şunu BİM'den aldım. Kokusu mükemmel. Fiyatı da güzel. Oda kokusu. Bunu da içeriye koyacağım. Şöyle. Bir de meyve soymayı planlıyorum. Artı çay demleyeceğim. Akşam saati bu şekilde rutinimiz devam ki. Damla Su. Damla Su. Şurayı görmeyin. Bunlar yıkandı, sadece yerine yerleşecek. Aklıma geldikçe düzen yapmaya çalışıyorum. Yani kafamdan estiği gibi, yani nasıl diyeyim size, bir anda hemen hepsini aynı anda yapmaktansa kafama takılan şeyleri sırayla koymaya çalışıyorum. Hastalıkta bu arada biraz daha toparlandık.
Gel Damla Su, içeri girelim. Damla Su. Gel. Gel. Buraya gel. Buraya gelir misin? Şu örtüm de şu koltuk sandalye örtüsüyle takım oldu. Ama tam yuvarlak değil, kare olduğu için ben ikiye katladım. Bu şekilde güzel oldu diye düşünüyorum. Dün akşam da hem kek yaptım hem poğaça. Onları filan çekmedim size. Gel bakalım Damla Su. Yürü. Gel. Damla Su'nun da hastalığı böyle üstün körü bitmek üzere diyelim. Dur şu tüpü kısalım biraz. Gel. Çamaşır asacağız Damla Su. Size şey göstereceğim. Makine uçacak neredeyse. Türk Hava Yolları'ndaki uçaklar gibi. Ne kadar sesli. Gel Damla Su. Size şunu söyleyeceğim. Sizce öneriniz ne olur? Şöyle açık kalsın bir dakika, bir şey soracağım ben. Ama bir şey soracağım anne. Şimdi arkadaşlar şurada ince bir halı var. Bu 4 metrekare. Ve çok ince, hani yazlık yolluk tarzında. Ne istiyorsun anne? Söyle. Tamam, sen hadi çamaşır makinesine doğru git. Git, zaten çamaşır asacağız. Hadi böyle düz git, geliyorum ben, tamam mı? Sen düz git, geliyorum ben. Düz git annem. Sizce bu halıyı 6 metrekareye çevirip hani birebir şu koltuklara yakın mı yapayım? Rengi sizce nasıl? Bilemedim. Size soruyorum. Önerileriniz, yorumlarınızı alta yazarsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, arkadaşlar çamaşırı astık. Şimdi odaya keyif zamanı. Kim koşturuyor tam nasıl? Işığı açalım. Keyif zamanı. Ben de çayı demleyeyim. Normalde çok çay seven birisi değilim ama bazen de canım isteyebiliyor. Hani biz böyle her akşam her akşam çay demleyip de oturan insanlar değiliz. Genelde Türk kahvesi alışkanlığımız var. Bir de böyle bitki çayı falan da yapıyorum. Ama 2 gündür çay canım istiyor. Şöyle çayı demleyelim. Sizlerin alışkanlıkları neler? Akşamları neler yapıyorsunuz?
ChatGPT'ye, yani yapay zekaya sordum. Haftanın 2 ya da 3 günü video koysan daha iyi olur diye söylüyor. Uzman olarak <laughs> daha çok izlenirmiş. İlgi çekici şeyler yap diyor. İlgi çekici ne yapabilirim bilmiyorum. Yani ilgi çekici bir şey yapamam çünkü bizim ilgi çekecek bir hayatımız yok. Yani ilgi çekecek dediğim hayatımız şeyden ibaret. Ev, marketler, pazar, okul, o şekilde. Şimdi ben bir de meyve doğrayacağım Damla Su'ya biraz. Hem bize hem de Damla Su'ya. Hem muhabbet edelim hem de meyveyi doğrayayım sizinle. Yapay zekayı kullanan var mı aranızda arkadaşlar? Ben bazen şey soruyorum, hani böyle hiç cevabını bulamayacağım Google'dan. Onları sorabiliyorum. Ama dediğim gibi hani içerik konusunda işte haftada bir iki kere koy demesi, bilmiyorum, ben severek çektiğim için. Ama o da haklı, diyor ki mesela her gün her gün koyarsan diyor önceki videona diyor haksızlık olur, izlenme çok olmaz. Haftanın işte bir gün koy bir gün koymak benim yaptığım taktik gibi diyor. Doğru söylüyor. Yani bazen de işte koyasınız gelmiyor. Mesela biz bir haftadır hastayız. Gerçekten bayağı bir kötü geçti hastalığımız. Mecbur hani video falan çekemedim. Damla Su'yla ilgilendim. Bir de Damla Su evdeyken, okul şu anda tatilken hiçbir şey çekilmiyor. Damla Su daha çok ilgi bekliyor, alaka bekliyor. Evdeki işleriniz yoğun oluyor. İş yaparken çekim yapamıyorsunuz. Ben onu yapamıyorum çünkü Damla Su da elimin ayağımın altında devamlı, onu da ileri geri ileri geri götürüyorum. İşte pazarda biraz zorlandım. Çok zor yani. Bir yere de bırakmak istemiyorum. Emanet edemiyorum. Yani sağ olsun geçen hafta Emine'nin annesi bakmıştı Damla Su'ya. Ayşe Naz'la beraber. Allah razı olsun. Bu hafta kadının işi vardı. Mecbur. Damla Su'yu da götürdüm. Yani hava güzel. Götürdüm ama işte bir bakan olsa götürmeyebilirim de. Olsun, ne yapalım? Nasip.
Buna da şükür. Hiç pazara çıkmasam da olur. Sanki dağ başında yaşamıyoruz. Sonuçta marketlerde de her şey var ama şöyle bir şey, marketlerdeki, ay bu salatalık ölmüş. Ölmez diye düşünüyordum ama bu hafta salatalık almadım. Bayağı bir ölmüş çünkü. Dediğim gibi pazardan almanız hem taze hem fiyat olarak uygun. Ama çocukla gitmek zor. Çocuğunuz bir de size bağımlıysa, özel bir çocuksa daha da zor. Ama Rabbim kolaylığını veriyor. Ne yapalım? Çok yakınınız olmayınca da koyamıyorsunuz. Kimseye emanet edemiyorsunuz. Görüyorsunuz bu kreşlerdeki o dayak olaylarını. Geçen küvezde hemşirenin yaptığını gördünüz. İnanın aklımıza bin bir şeyler geliyor. Mesela biz Damla Su 12 gün küvezde yattı. Sadece bir dakika gösteriyorlardı bize. Ve o 24 saat dilimde ne yapıyorlardı bilmiyoruz. Herkes internete de yazmış. 24 saat kamerayla görebileceğimiz şekilde en azından girmesek de kamerayla çocuklarımızı görelim diye yazmışlar. Bence de mantıklı. Ve nasıl bir vicdan ya, nasıl bir anlayış, nasıl bir merhamet. Kafasına kafasına vuruyor çocuğun. Eğer senin bir merhametin, bir sevgin yoksa yapma bu mesleği, git. Hambal ol, işçi ol, fabrikalarda çalış. En hassas mesleklerden bir tanesi. Hem hemşirelik hem de öğretmenlik. İnanın vicdanla yapılacak şeyler. Ben Damla Su'yu bıraktığımda 3-4 saatliğine Allah ilk önce sana emanet, sonra da hani öğretmenine emanet. Rabbim öyle şeylere uydurmasın. Öğretmenimizden memnunuz. Bir sıkıntımız yok ama emanet ettiğiniz kişilerin Allah korusun, Allah'ım böyle yaptığını görseniz bilmiyorum cinnet geçirirsiniz çocuğunuza. Sizin kıyamadığınız, gözünüzden sakındığınız çocuğunuza ağzına, burnuna, kafasına vura vura çocuğu engelli yapmış. Allah'ım. Çok zor yani. Yaşamayan bilemez. Çocuğunuz doğduktan sonra yanınıza gelmesi farklı. Direkt <laughs> küveze gitmesi çok çok farklı. Çok zor aşamalar. Rabbim onların da kolaylığını versin herkesin.
Arkadaşlar bu lavaboya döktüğüm sodayla, soda değil pardon, karbonatla sirkenin üstüne şimdi suyu açın. Şöyle ben de açtım. Akıtın. Güzel böyle koku versin. Meyvemizi koyduk. Şimdi keyif zamanı. Ben hala çanta örüyorum. Hem de çayı da demledim. Keyif yapalım arkadaşlar. Yap. Merhaba. Arkadaşlar film izlerken şöyle örgümü de örüyorum. Öyle her zaman her dakika öremesem de şöyle fırsat bulduğumda çay içtiğinde Damla Su babasıyla oynarken örmeye çalışıyorum. Damla Su. Damla Su. Keyifler nasıl annem? Ha? Aferin sana. Evet. Biz çok, yani çok değil, ben normalde hiç dizi izlemezdim ama tabii ki reklam değildir. Şöyle Eşref Rüya. Bir de dün Abi diye bir dizi var. Onu izliyoruz. Bir de ben size neyi söyleyecektim? Bir takım kafamda planlar var. Şuraya büyük bir saat istiyorum. Şu saat biz evlenirken hediyeydi. Bilirsiniz şöyle büyük sadece Roma rakamlarıyla olanlardan. Hani uygun bir şey bulursam almayı düşünüyorum planımda. Değil mi Damla Su? Hı? Bir de ayakkabılık düşünüyorum. Hani metallerden 3 raflı böyle açılır kapanır. Öyle düşünüyorum. Ayakkabılığımız yetmiyor arkadaşlar maalesef. Yani eskiden bir tane iki tane bir iki çift varken şimdi her birimizin yazlığımız, kışlığımız ikişer üçer çift. İnsanoğlu nankör işte. Her şeyi bol bol alıp yiyebilme gücümüz var. Çok şükür Rabbime. Allah'ım daha beterinden korusun. Damla Su. Damla Su. Evet. Bu saatte canı sıkılıyor Damla Su'nun. Saat 10'a geliyor. Ben akşamları iş yapmayı daha çok seviyorum. Şimdi Damla Su ile babası birazdan saat 11, 11.30 gibi yatak odasına geçtiğinde ben buraları sileceğim. Nasip olursa. Toz alacağım. Dün dediğim gibi makine tuttum. Akşamdan işte yorumlarda birisi yazmış. Akşamdan böyle işi yaptım mı? Sanki sabahına akşamdan böyle bir temizlikçi birisi gelip de yapmış gibi geliyor bana. Çok hoşuma gidiyor.
Bugün pazar nasıldı? Pahalı mıydı? Çok ucuz da değil. Çok fazla ben şey almadım öyle hani yemeklik bir şey almadım sayılır. Bir balık aldım. Kendimi de göstereyim. Sadece konuşurken damla suyu gösteriyorum. Balık aldım. Başka ne aldım? Peynir aldım. Meyve aldım. Meyvede çeşit almaya çalışıyorum. Her akşam da yemeye çalışıyoruz. Şu kış mevsiminde. Allah'tan şöyle 4-5 günde atlatabildik gribi. Herkes hastaymış. Pazarda gördüğümüz herkes. Susuyorum, bazen yukarı dinlemeye çalışıyor Damla sessizlikte. Bizim daireler şöyle 5 blok. 5 mi? A, B, C, 1, 2, 3, 4, 4 blok yan yana. Sesler birbirine bayağı bir net duyulabiliyor. Ama gece 12 oldu mu çok hani ses çıkarmıyor kimse doğru düzgün. Yani apartmanımızdan memnunuz. Bu arada şeyi söyleyeceğim size. 5 gündür kilo takibi yapıyorum. Kendime dikkat ediyorum. Bir de damla suya aldığım o mekik step aleti, hani böyle kolaya kaçan spor aleti diyeyim. O bana bayağı bir fayda sağladı. Sabah kalktığımda bir 10 dakika, gece yatmadan bir 10 dakika kullanıyorum. Hem de damla suyu için de iyi oluyor. Ben damla suyu çok hareket etmedi. Hani zıplayıp koşturmadığı için daha çok ona uygun görmüştüm. Ama kendim için de kullanmaya başlayınca fiyat olarak da çok pahalı bir şey değil. Biz bunu ikinci el hani 2000 liraya yakın aldık. Sıfırı da 2500-2200 civarı. Eğer çok spor yapamıyorsanız, çalışıyorsanız ya da evde rutin şeyler yapıyorsanız, kilo vermek istiyorsanız, yemenize içmenize dikkat ederken bu spor aleti de inanın işe yarıyor. 65.7'ye çıkmışım ben. Sabah 63.2'ye düştüm. Neredeyse 2-2,5 kiloya yakın 5 günde verdim. Bu da o spor aletinin sayesinde. Bol su içiyorum. Hiçbir şeyden kendimi kısıtlamıyorum. Yemem içmem aynı şekilde. Sadece porsiyonları azalttım. Biraz salataya ağırlık verdim. Yaptığım şeylerde çok değişiklik olmasa da dediğim gibi spor çok çok faydası var. Damla Su da spor yapıyor. Evet. Spor yap Damla Su. <laughs> <laughs> Oturuşa baksana. Damla Su. Okullar açılsa da kurtulsak. Almanya daha şeymiş. Gurbetçi aile, minik ailemi izlediğimde oradaki tatiller daha çok diyorlar hani okullar için. İnanın çocuklar okul tatili hele yazın o 3 ay bile olmasa olacak. O kadar seviyor ki Damla Su. Damla Su okuma yazma öğrenmeye gitmese de orada bir etkinlik, bir sosyalleşme onun için çok çok büyük bir nimetmiş. Anneler için de çok büyük bir nimetmiş. Evet. Damla Su. Okulu özledin mi aşkım? <coughs> Özge Hoca'nı özledin mi annem? Hani Özge nerede? Hani nerede Özge? Babamızın da beli ağrıyormuş bu ara. Şimdi balkona çıktı reklam diye. Onun da çalıştığı yerde iş ağır. Ne yaparsan yap. Hani emek olmadan yemek olmuyor tarzında. İşlerin hepsi ağır. Ben çalıştığım yerde soğuktu benim çalıştığım ortam. O soğuk ortam hala vücudumda etkisini görüyorum. Hani romatizma tarzında bayağı bir ağrım oluyor. Arkadaşlar bu kadarlık olsun bu vlog. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Görüşürüz.